Amirim.
Hayırdır? Bütün zabitler burada galiba ha?
Ebu Felat'ı koruyoruz. Bir bölük asker de arka tarafta.
Eyvallah.
Kim o?
Galata Zaptiyesi'nden Müşir Mustafa.
<clears throat> Buyurun.
Ebu Felat Efendi. Bir vaka araştırmaktayım. Bildiğiniz üzere Zemanilerin şeyhi Şeyh Hamza öldürüldü.
Aa, duydum, duydum. Ne büyük kayıp. Şeyh Hamza büyüğümüzdü. Alim insandı. Burada ölecekmiş demek ki. Takdiri ilahi.
Ben aranızın pek iyi olmadığını duydum ama...
Nereden duydunuz? Her duyduğunuza inanmayın.
Doğru. Şeyh Hamza öldükten sonra Arap Yarımadası'ndaki gücünüz epey arttı. Öyle değil mi?
Ben zaten güçlüyüm. Padişahımız emretti, biz de geldik. Can güvenliğimizi temin edersiniz zannediyorum.
Merak etmeyin. Hainlerin peşindeyiz. Bakabilir miyim?
Buyurun.
Ne güzel bir cembiye.
Hı. Bunun adının Cembiye olduğunu buralarda çoğu kişi bilmez.
Ama iki dirhem kadar ağır. Tesadüfe bak. Şeyh Hamza da cembiyeyle öldürüldü.
Geldiğinizden beri yaptığınız imalara sesimi çıkarmadım. Ama haddinizi aşmayın Müşir Efendi.
Haşa. Biz işimizin başındayız. Hiddetlenmeyin lütfen. Hayırlı günler.
Bu Müşir Mustafa denen adam çok tehlikeli. Ama yine de her şey tertip ettiğimiz gibi devam edecek.